Bugün on sekiz Eylül iki bin yirmi bir günlerden Cumartesi. Yaman sizlere Toyota Corolla Hybrid aracını tanıtacak. Tanıtım videomuz başladı. Buyurun Yaman Bey.
Merhaba, ben e, Yaman Şimşek. Corolla Hybrid aldık bir tane. E, ve araçtan memnunuz. Her yeri çalışıyor. Jantları göstereyim. iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi boyutlarında jantlar var zaten. Şu logodan da anlıyorsunuz hibrit yazdığını. Size bir bagajı göstermek istiyorum. Evet, bagajı açtım ve bagajın litresini bilmiyorum ama bagaj büyük gibi. Ama bagajın büyüklüğü fena değil, onu da belirteyim. Bagajı nereden kapatıyoruz derseniz şurada kol var, onu çekiyorsunuz, kapanıyor. Şurada aydınlatma sistemleri var. İşte hemen onları bir yakıp geliyorum. Ve şu anda farlar açık ve farların lambaları çok iyi gösterilmiş. Bir de son sinyal veriyor. Arka sinyaller led yanıyor, onu belirtelim. Bir de bazı özel bazı aydınlatmalarda buralar gelmiyor, led gelmiyor, halojen geliyor. Bir de e, şu, şu sinyaller led gelmiyor, onu da belirteyim. Geri vites ışığı şurada, sis farlar, sis, sis farları açık mı şu anda? Evet, açık.
Evet.
Şu şurada geri, geri vites ışığı var. Şu tek sis farı burada var. Bir de onu göstereyim. Önde de var. Önde de şurada sinyal var. Şurada şurası halojen, şurası led, ayrı far sistemi var. Sis farları daha artık led oldu. Bir de Radarlar nerede? Otomobil otomatik olarak durma özelliğine sahip, Toyota Safety Sense özelliğine sahip ve Toyota Safety Sense bir geliştirme yaparak şu logoya ve şu camın içine bir tane radar yaparak arabayı koruma altına almışlardır. Daha doğrusu bütün Toyota Yaris mo- Toyota modellerinde bu var. Jantları gösterdik. Ee, anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Hemen bir anahtarı göstereyim. Anahtar. Anahtar yok. Bir dakika. Şu an anahtarı istediği için ötüyor. Ve an göster tablosunda uyarı anahtar Corolla yazılı ve bagajı buradan açabiliyoruz. Şu an açılmıyor. Çünkü şu an özelliği çalışıyor. O yüzden anahtar devre dışı bırakıldığı için şu an açıp kapatamıyorum. Bir de yedek anahtar nerede diyecek olursanız, yedek anahtar şurada. Aslında size bir tane yedek anahtar veriliyor ama bir de bu anahtarı sokup açabiliyorsunuz. Şöyle gelin göstereyim. Şuraya anahtarı takıyorsunuz. Buradan kilitledim şimdi gördüğünüz gibi. Şuradan açtım. Bir deneyeyim. Evet, şu an açıldı. Şimdi sol taraf. Sesten kusura bakmayın, anahtarı istiyor. Şuradan. Şimdi otomobil kilitlendi görüyorsunuz. Şimdi biz otomobili açalım. Otomobil açıldı. Şimdi isterseniz bir iç mekan incelemesine geçelim. Bu arada paspaslar Corolla Hybrid yazısı var. Burada bagajı açıyoruz ve depo kapağını açabiliyoruz. Depo kapağında dizel bir motoru, burada dizel yazıyor ama aslında bir tane benzinli motor var. Aracın rengi metalik gri olarak geçiyor. Ve şuradan bagajı bir daha kapatalım.
Dizel demiyor ama orada dizel demiyor.
Nasıl yani?
Dizelin üstüne çarpı koymuş. Dizel koymayın diyor. Çarpı koymuş dizelin üzerine.
He, o zaman doğru bilgi, doğru bilgi, doğru bilgi.
Bu araba dizel değil diyor.
Burada tuşları anlatayım. Burada far yükseklik ayarı var. Ve artık farları otomatiğe alalım. Zaten kendileri kapandı. Ve şurada otomatik uzun far özelliği var. Yani görüyorsun şimdi şurada A H B etkinleştirmek için farları yüksek konuma alın diyor. Burada kaç ileri şanzıman var ama bilmiyorum. Ama burada R'ye alamıyorum. Frene basmam gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bir tane geri görüş kamerası var. R'ye alayım, geri geliyor. Bir aracı çalıştıralım, sessizliğini gösterelim. Evet, şu anda araç çalışıyor ve burada ekranı anlatayım size. Burada Toyota Touch ikinin yenilenmiş ekranı var ve burada enerji monitörünü görebiliyorsunuz. Onu şuradaki ekrana da atayabiliyorsunuz. Yol bilgisayar verilerini görebiliyorsunuz. Ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Ve park fren çekiliyor. Şu el freni. Park freni devre dışı bırakılamıyor. Devre dışı bırakmak için şey yapın diyor. Şuradan.
Tamam, onu geç, onu geç. P'de o. Başka şeyler anlat.
P'de, P'de kalsın.
Zamanımız daralıyor.
Drive mode var.
Hı hı.
Sport, normal ve Eco. No, Sport'ta hızlı bir performans aracı ama sizi o kadar çok mutlu edecek performansı yok. Ama yine de hızlı. Normalde daha daha iyi, normal konfor demek yani. Eco alırsanız daha düşük yakıt tüketimi oluyor ve pillerden daha az harcama yapmış olabiliyorsunuz. Bir de burada E V mod var. Ona basarsanız şu anda gördüğünüz gibi E V mod devrede diyor. Zaten elektrikle gittiğiniz mümkün. İstediğiniz zaman burada açıp kapatabilirsiniz. Auto hold var. Park freni bu. Gösterdik onu. Burada iki tane bardaklık var. Bir tane kol dayama var. Ve adamlar iyi düşünmüş. on iki voltluk soket var. iki nokta bir A'lık bir U S B girişi var. Bir de şurada kablolar geçsin diye iyi düşünmüşler. Orayı piyano siyahla kaplamışlar. O yüzden telefonunuzu rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Burada kablosuz şarj ünitesi var. Ve açıp kapatma butonu buradan. Yeşil yanarsa kapanmış oluyor. Sönerse açık demek anlamına geliyor. Şimdi sol sinyali de kapatalım. Doğru sinyal sesini dinletelim.
Burada dörtlü flaşör var. İsterseniz şu ekranda bir gezinelim. Bağlı telefon yapabiliyorsunuz. Sesi kapatıp açabiliyorsunuz. Ve buradan kanal değiştirme tuşları var. E, telefon seçeneği var. Setup seçeneği var. Home seçeneği var. Menü seçeneği var. Menüye bastık. Ses, telefon, bilgi, kurulum. Android ile Apple CarPlay'i destekliyor. Audio'da burada istediğiniz seçip müzik dinleyebiliyorsunuz. Map'i opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. Sisteminizde navigasyon bulunmuyor. Şu anda tabi yok bizim aracımızda. Opsiyon olarak geliyor. Bir de klimayı anlatalım. Klima otomatik, ayrı ayar yapabiliyorsunuz. Böyle doğal seçerseniz ayrı ayar yapmıyor ama şu anda ayrı ayar yapabiliyorsunuz. Bir de burada sunroof var. Onu da göstereyim. Niye açılmıyor? Sunroof açılmadı. Ha, şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi sunroof açıl kapanabiliyor. Opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. Burada aydınlatma bölümü var. İk-, İsterseniz ikisini, isterseniz bir tekim de diğerini açabiliyorsunuz. Siperliklere bakalım. Siperlikler eski iki bin on iki Auris modelindeki gibi aynı siperlikleri koymuşlar. üç iki tanesi var. Buradan açıp kapatabilirsiniz. Burada S O S butonu var. Bunu açıp S O S butonuna basabilirsiniz. Ama sadece kaza yaptığınızda o butona basın. Şu anda bu S O S çalışıyor demektir. Ve buradan, pardon, yanlışlıkla sesi açtık. Hatta sesi kapatalım. Direksiyon, direksiyon hafif ve döndürülebilir konumda. Direksiyonu tercih edenler direksiyon iyi diyorlar. Kornayı çalalım bir. Böyle çalıyor. Sesli komut asistan var.
Son bir buçuk dakikamız.
Tamam. Bir de ana göstergeyi anlatayım size. altı nokta üç inçlik. Burada bir ekran var. Saati, deviri görebiliyorsunuz. Bir şu kapıyı kapatalım. O yeri çıksın. Bu ready demek. Şu an araç çalışıyor demek. Ses kapalı şu anda. Şimdi gördüğünüz gibi enerji monitörünü buraya atamay-, atadım. Şu an dört tane Pilimiz var. Şerit takip asistanını açabilirsiniz. P C S'yi açabilirsiniz. Ve sistem ayarlarını açabilirsiniz. Yol bilgisayarı sıfırlayabilirsiniz. Mesaj gönderebilirsiniz. Ve şu anda en-, enerji monitörünün ikincisi böyle. Bu daha basit bir enerji monitörü. Ve hız sabitleyiciyle şey var burada. Görüyorsunuz. Şerit takip sistemi. Yine buraya geldik. Şimdi bir dışarıya gelip aracın sessizliğine bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Toyota Corolla Hybrid'i inceledik. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler Yaman. Çok güzel anlattın.
Teşekkürler.
Harikasın.
Corolla'yı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalınızın adı neydi sizin?
Kanalımızın adı Bülent Şimşek. Bu arabayı kiralık.